Merhaba sevgili ikizler burçları. on ila on altı Temmuz haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta akraba, arkadaş ya da sizinle benzer düşünen insanlarla bir seyahate çıkabilirsiniz. Beklediğiniz bazı ödemelerinizin faturaları elinize ulaşabilir. Bu hafta eviniz için bazı değerli eşya ve ekipmanların satın alınmasına ilişkin harcamalar yapabilirsiniz. Elinize mali nitelikli bir belge geçebilir ya da bir teklif alabilirsiniz. Genel planlarınız ya da bir kişinin geleceğini ilgilendirecek ciddi bir konu hakkında birisi sizinle konuşmak isteyebilir. Geçmişinizin bir parçası olan bir kişiyle ilgili alacağınız bazı haberler ya da edineceğiniz bilgilere şaşırabilirsiniz. Bu hafta vereceği tavsiyeler ve sizinle paylaşacağı, paylaşacağı önemli bilgilerle size büyük faydası dokunacak bir bilgili, yetenekli kişi ile ilginç sohbetler edebilirsiniz. Bir kızla ilgili yaşayacağınız bir olay ya da edineceğiniz bir deneyime şaşırabilirsiniz. Bu hafta dikkatinizi evdeki onarım ya da iyileştirmeler veya kişisel aracınıza verebilirsiniz. Kişisel hedef ve planlarınızın uygulanmasında işte önemli sonuçlara ulaşmak konusunda önemli bir performans sergilemek adına uygun, uygun bir haftadasınız diyebilirim. Bir kız ya da genç bir kadınla ilgili bir toplantı ya da bir nişana katılabilirsiniz. on Temmuz'da Pazartesi saat on dört kırkta Mars Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Mars'ın Başak Burcu'na geçişi ev içindeki işler ve ilişkileri hızlandırarak gündeme taşıyabilir. Evrak işleri, faturalar, taşınma ve düzenleme gibi süreçlerle ilgilenebilirsiniz. Fazla eşyalarınız başta olmak üzere yaşam alanlarınızdaki gereksiz ve kalabalıklık oluşturan her şeyi eleyebilirsiniz. Temiz, rahat ve rahatınıza hizmet eden bir ortam kurmak için uğraş verebilirsiniz. Sorumluluk aldığınızda kendinizi başka fikirlere ve seçeneklere kapatmadığınız sürece aldığınız sonuçlar sizi memnun edebilir. Aile içindeki gerginliklere, kazalara ve tartışmalara engel olmak için bunu dikkate almanızda fayda var. Bir rutin yakalamanın emek istediğini ve bu emeği makul şekilde vermek gerektiğini unutmamalısınız diyebilirim. bir Temmuz'da Ay Koç burcunda hareket etmeye devam edecek. Gecenin ilk saatlerinde Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Eğitim ve toplantılarda gecikmeler yaşanabilir. İkili ilişkilerde duygusal anlar yaşayabilirsiniz. on iki Temmuz'da ise Güneş ve Şiron arasında kare açı yaşanacak. Seyahate çıkacaklar, engellerle karşılaşabilirler. İkili ilişkilerinizde sürprizler yaşayabilirsiniz. on üç Temmuz'da ise sabah saatlerinde Ay İkizler Burcu'nda hareket etmeye başlayacak. İş ortaklıklarıyla ilgili problemler çıkabilir. Aile içi ilişkilerde gerginlikler yaşanabilir. İkili ilişkilerde kavgalardan ve tartışmalardan uzak durmalısınız. on dört Temmuz'da ise Ay İkizler Burcu'nda hareket etmeye devam edecek. Güneş en önemli e, açısı Merkür ve Satürn arasında gerçekleşecek Uranüsyen açı olacaktır. Aile içi eğitimlerle ilgili kararlar alabilirsiniz. İletişim trafiğiniz yüksek olabilir. Ayrıca yolculukların da e, sayısı artabilir. on beş Temmuz'da ise Ay e, akşam saatlerinde Yengeç Burcu'nda hareket etmeye başlayacak. Günün en önemli açıları Güneş ve Uranüs arasında gerçekleşecek olumlu açı ile Venüs ve Neptün arasında gerçekleşecek Uranüsyen açı olacak. Bugün hayatınızda güzel fırsatlar ve sürprizler yaşayabilirsiniz. İletişim trafiğiniz azalabilir. Sevdiklerinize, ailenize odaklandığınız bir gün geçirebilirsiniz. Ayrıca oldukça hassas, Ay Neptün ile sert etkileşimde aldanmalara dikkat etmelisiniz. on altı Temmuz Ay Yengeç Burcu'ndaki ilerlemesine devam ediyor. Yengeç Burcu'nda Ay çok rahat ve güçlüdür. Duygusal olarak ihtiyaçlarınızın karşılandığı tatminkar bir gün. Ayrıca Ay Jüpiter ile de uyumlu açıda oldukça şanslı, özgüvenli, iyimser bir gün olabilir. Evinizde değiştirmek istediğiniz bir bölüm varsa bununla ilgilenebilirsiniz. Sevdiklerinizi gün içerisinde ziyaret edebilirsiniz. Mutlu ve güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.